Sure yirmi dört. Nur, aydınlık. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Bir suredir ki bu, biz indirdik bunu ve farz kıldık buyruğunu. Biz indirdik bunda mesajları açıkça, öğüt almanız amacıyla. Zina eden kadına ve zina eden adama vurun her iki tarafa da yüzer sopa. Acıyacağınız tutmasın onlara Allah'ın dini konusunda. Eğer inanıyorsanız Allah'a ve öteki dünyaya, tanık olsun onlara verilen bu cezaya müminlerden bir fırka. Evlenir zina eden bir adam ancak zina eden bir kadınla veya ortak koşan bir kadınla. Evlenir zina eden bir kadın da zina eden bir adamla veya ortak koşan bir adamla. Haram kılınmıştır bunlar inanan insanlara. İffetli kadınlara, iftira atanlara, sonra da dört tanığı bulamayanlara, vurun onlara da seksen sopa. Kabul etmeyin ayrıca onların tanıklıklarını da hiçbir zaman asla. İşte onlardır onlar yoldan çıkanlar. Ancak tövbe edip de hemen sonrasında kendini düzeltenler müstesna. Allah'tır mutlaka bağışlayan, merhametli olan. Eşlerini suçlayan adamlar eğer tanıkları yoksa kendilerinden başka, onların her birinin tanıklığı yemin etmeleridir dört defa. Tanık tutarak Allah'ı kendilerinin kesinlikle doğrulardan olduklarına. Beşinci, beşincisinde de dilemesidir. Allah'ın lanetinin olmasını kendi boynuna, eğer yalancılardan olması durumunda. Kaldırır suçlanan kadının üzerindeki cezayı yemin etmesi dört defa, tanık tutarak Allah'ı kocasının kesinlikle yalancılardan olduğuna. Beşincisinde de dilemesidir. Allah'ın gazabının olmasını kendi boynuna, eğer kocası doğrulardansa. Ya olmasaydı sizlere Allah'ın bu lütfu ve merhameti ve Allah'ın tövbeleri çok kabul eden bilgeliği, ne yapardınız ha?